Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Arya?
Bugün sizlerle ve babamla
Sürpriz yumurta açıyoruz.
açıyoruz.
Evet. Şimdi bazıları kimlere göre bu pembeler herhalde kızlar için olanlar, değil mi Arya?
Evet. Evet ama bu erkek.
Maviler de erkekler için.
Zaten bir tanecik şey var.
Hayır, bir tane fazla var. Şimdi hepsini açacağız.
Oh. Bir tane.
İçlerinden ne çıktıklarına bakacağız, değil mi Arya?
Bir tane varmış. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım, başlayalım.
Önce şununla başlayalım. Baba açar mısın?
Evet, ben Arya'ya yardım edeyim.
Evet, her gün aldığımızda bu babama veriyorum. Çünkü çok sıkı arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Şimdi önce şunu açalım.
Bence çöplerini buraya koy.
Arkadaşlar.
Ne çıktı içinden göstermek ister misin?
Evet, yüzük çıktı.
Aa, açalım hemen. Buyur, göstermek ister misin?
Diğer. Bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Evet.
Ama hepsini ben nasıl yiyeceğim? Babam da.
Şimdi bunu aç bakalım. İçinden ne çıkacak? Yardım edeyim.
Evet baba.
Bak bakalım ne çıktı.
Aa, bu ne? Üstünde bir şey var. Dur, göremiyorum arkadaşlar. Dur bakayım. Aa, çiçek bir şey çıktı arkadaşlar, çiçekli. Çiçekli bir şey çıktı.
Açayım. İçinden şöyle bir şey çıktı Barbie'nin.
Ayna.
Ayna mı?
Evet. Evet, makyaj.
Göstermek ister misin?
Makyaj aynası gibi.
Evet. Arkadaşlara göstermek ister misin?
Evet arkadaşlar, bakın.
Evet. Şimdilik bunu da bir kenara koyuyoruz.
Sakın camını kırma.
Şimdi yenisine. Bunu mu deneyelim şimdilik?
Evet. Bunlar çok güzel bir şeyler arkadaşlar. Üstünde Barbie'nin resmi var, köpeği var. Çok güzel arkadaşlar.
Bakalım ne çıktı bir bakalım.
Anahtar. Bakın.
Hot Wheels anahtarlığı.
Evet. Süs süs, anahtar değil.
Göster.
Burayı süs arkadaşlar. Bakın süs. Süs. Çok güzel.
Şu zaman şimdilik bunu deneyelim. Bakalım bundan ne çıkacak.
Bakalım. Bakalım. Çok merak ediyorum. Aa, bir şey çıktı arkadaşlar.
Ben anlayamadım. Sen anladın mı Arya?
Bakabilir misin babacığım?
Babacığım takabilir misin? Kaşık bu.
Şimdi başka bir tane seç. Onu açalım. Bakalım ne çıkacak.
Aa, bu kaşık arkadaşlar. Bunu böyle tutuyorsunuz, süzgeç gibi oluyor.
Şimdi yeni bir tane seç. Onu da bakalım.
Aa, bu ne ya?
Bu onun parçası.
Bunun da parçası kırıldı.
Bunu mu açalım şimdi? Buyurun, yardım edeyim.
Evet. Evet, bir sürü şey olacak arkadaşlar. Ben bunlarla ne yaparım? Benim kaykay çıktı arkadaşlar.
Hot Wheels kaykayı.
Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Yıldız gözlü çıktı. Arkadaşlar bunlar bakın arkadaşlar, ben bunu anlayamadım. Siz biliyorsanız yorumlarda söyleyin.
Ne çıktı içinden bir bak bakalım.
Bence bu bir sert bir şey değilse oyun hamurudur.
Bu bir kaşık.
Bebek kaşığı. Ah babacığım bakın arkadaşlar, kendime çorba yediriyorum.
Bir tane daha seçelim.
Bu çıktı.
Ne olduğunu anlamadık. Bir şey çıktı. Galiba şu bir yüzük.
Bakayım bakayım. Ver. Ne oldu? Gerçekten bunlar acayip güzel. Bir bilseniz. Acayip güzel. Acayip.
Şöyle bir yüzük oldu.
Bakayım.
Böyle de açılıyor.
Ver bakayım. Kalpli bir yüzük.
İçine de bir şeyler koyabilirsin.
Ne koyayım? Bakın.
Şimdi yeni bir tane seç bakalım.
Barbie.
Evet, Arya şimdilik bunu seçti. İçinden şu çıktı. Bu ne Arya? Bu bir resim çerçevesi.
Aa evet, resim çerçevesi.
İçinde de Barbie var.
Evet.
Bir göster bakalım.
Şimdi de
Şimdi de bunu açalım.
sonlara
Bundan da bir kupa çıktı.
bakayım. Çok güzel. Kupa.
Şimdi de şu sarı olanı seçelim bakalım.
Kazandım. Yay! Gözü kapalı gözü. Arkadaşlar buradan müthiş şeyler çıkıyor.
Bundan da şu çıktı.
Ne çıktı?
Ama ne olduğunu anlamadım. Bir bakalım.
Parça nasıl bir resim çıktı?
Şöyle bir resim var.
Resimde nasıl bir resim? Aa.
Şimdi de şunu açıyoruz.
Ya da anahtarı.
Bundan da şu çıktı. Şimdi bundan da şu çıktı.
Bakayım.
Şöyle.
Aa, ben bunu biliyorum. Okulda yapmıştık.
Bunu yukarı doğru ittirip uçuracaksın.
Okulda yapmıştık. Bakın. Ben biliyorum arkadaşlar. Nereden?
Şöyle alttakini.
Ha. Uçuruyoruz. Arkadaşlar çok güzel olacak. 1, 2, Ay burada da
Sonuncuyu açalım şimdi.
Baba yapar mı?
Son bir tanemiz kaldı. Bundan da dinozor figürleri çıktı. Dinozorları da göster.
Bakın bir tane tresat, iki tane şundan çıktı.
Bir oyuncağımız bu. Bir tane kupamız var.
Ben yapabilir miyim? Gösterebilir miyim?
Dinozorlarımız var.
Arkadaşlar ben gösterebilir miyim baba? Onlar benim.
Evet.
Bakın arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Şöyle de bir tane kupamız var. Şöyle dinozorlar var. Bir tane şöyle saplı. Bir tane kırmızı, bir tane de yeşil.
Bir kaşığımız var.
Bir mor kaşığımız var bebek.
Hot Wheels süsümüz.
Haftiz bir tane süsümüz var anahtar gibi. Arkadaşlar bakın bir de puzzle'ımız var. 3 tane. Bir de kaykayımız var. Oho! Bir tane de şöyle bir şey var. Bunun ne olduğunu anlamadım baba.
Bir yüzüğümüz var Barbie.
Yüzüğümüz. Bir tane de şöyle bir
Kalp şeklinde açılabilen bir yüzüğümüz daha var.
bakın açılıyor. Çok güzel, ben bunu çok beğendim.
Bir ayna.
Şu aynen kendime bakacağım.
Evet, makyaj aynamız buydu.
Bir tane de böyle şeyimiz var.
Bir.
Kapak.
Evet, bugünlük bu kadar. Bütün sürpriz yumurtalarımız bitti.
Evet. Evet arkadaşlar.
İçinden bunlar çıktı.
Evet.
Ne söylemek istersin Arya?
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir videoydu.
Evet arkadaşlar, bugünlük.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, bugünlük bu kadar. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Hoşça kalın.